Herkese hayırlı cumalar arkadaşlar. Canlı yayınımdan herkese selam, sevgiler arkadaşlar. Herkesin cuması hayırlı olsun inşallah. Bugün cuma, bugün e, hafif satışlar olabilir borsada ama borsa gerçekten e, silkeleme, sınama yolunda. Bu yüzden ellerinizdeki mallara dikkat edin. Geçen haftaki ben canlı yayınımda akşam bir canlı yayın yapmıştım. yüz on dörtlerden yaprak hissesini toplayabilirsiniz. Gıda hissesi çok ucuzladı. iki yüzlere kadar gidecek demiş idim bakın. Geçen haftaki akşam yaptığım canlı yayınları izleyenler yahut da izlemek isteyenler bakabilir. Ben ne dedim? yüz on dörtlerden e, alabilirsiniz dedim. Hatta e, bir kardeşimiz de yaprak hissesi nedir hocam? yüz on dörtlerden alır bekletir e, demişti. Pek demişti ama biz yüz on dörtlerden alabilirsiniz demiş idik. Ve nitekim de yüz on dörtlerden alanlar şu an güzel kar etti. Bir hafta içerisinde tavan serisine e, başladı. <clears throat> Yaprak hissesini alanlar kesinlikle iki yüzün aşağısında e, satmasın. Tabii ki kanalımızda kesinlikle al sat tut tavsiyesi vermiyoruz. Bu yüzden de e, verdiğimiz hisseler takip amaçlıdır. Kesinlikle e, kendi fikirleriniz doğrultusunda al satlar yapmaya gayret edin. Bu yüzden e, yaprak hissesini yüz on dörtlerden geçen hafta vermiş idik. Takip amaçlı. Bu hafta da takip amaçlı olduğunuz hissenin kesinlikle e, iki yüzün aşağısında satmak gibi bir niyetiniz olmasın arkadaşlar. Tuğçelik sormuşlar. Tuğçelik yüzde beş yüz bedel verdi, yükselecek ee, ama bizim e, yatırımcılarımız sabırsız. Sabah alıp akşam satayım diyor. Öğleden sonra satayım diyor. Beklemek gerekir. Hele bu dönemlerde satışların yoğun olduğu, hafta sonlarına doğru satışlar geldiği, e, borsada satışların daha fazla olduğu dönemlerde beklemesini bilmek gerekir. Ee, tabii ki bize gelen hisselerden A G O, Atakule, Yatırım Kule e, kısa vadede yükseleceğini takip amaçlı söylemiştik. Dün ceza geldi. Açığa satış cezası geldi. Bütün hisselerde olduğu gibi açığa satış cezası gelen hisseler e, gelebiliyor. Yani biz e, aylık ise orta vadeye kadar beklememiz gerekir. Karımızı aldı mı, aldı mıydı çıkmasını bilmek gerekir. Atakule Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nda inşallah karlarımızı da alıp çıkacağız bekleyenler için. Durdu çok saldı. Gerçekten evet doğru.
Durdo kırk altılara kadar geriledi. altmışlardan geldi. Biz altmışlarda satan sattı, satmayan geriledi ama S P K onayını bekliyoruz artık. Durdo'dan da hareketler olacak. Or-, biz orta vade yatırım olarak Durdo'yu bekleyip kazanmaya devam edeceğiz. Çünkü bedelsize gidiyor. Bedelsize gittiğinde elimizdeki lotları çoğaltma, e, e, kar etme olasılığımız olduğu için de S P K'nın ne zaman onay yapacağını da bekleyerek göreceğiz. Durdo'da kazanmaya devam edeceğiz. Bakın Durdo ve Tuğçelik'te e, bedelsize gidiyor. Biri Durdo yüzde yüz seksen beş, Tuğçelik yüzde beş yüz. Bu yüzden e, Serdar Erdem bunları bekleyeceğiz orta vadede. Borsanın zaten bu dönemlerinde bütün hisseler düşüşlerde ama bu iki hisse bedelse, bedelse gittiği için S P K'dan gelecek onaylarla hem bedelsizlerdeki e, karımızı alacağız. İsteyenler de bedelsize girip lotlarını alabilecekler. Durdo'da bekleyin arkadaşlar. Bak kesinlikle satmayın. Yüzlük artık e, S P K'nın onayına az kaldı. E, Kasım ayında da temettü alacağız. Aralık ayında da temettü alacağız. E, satacağız inşallah. Kesinlikle. Zaten bütün hisseler şu an düşüşlerde altmışlardan geldi. Biliyorum Durdo. altmışlarda satan satmıştı ama inşallah yükselişlerde tekrar satacağız. Saime Hanım Tuğçeli otuz beşlerden beri tutuyorum demiş. Daha da tutmaya devam et. Saime Hanım inşallah güzel kazanacağız. Herkese hayırlı cumalar. Bugün akşama doğru tekrar borsada satışlar olabilir. Panik yapmayın. Önümüzdeki hafta inşallah toparlayacağız. Borsadan korkmayın. Yatırım yapın. Zararda olduğunuzu biliyoruz. Ee, bizim de zararda olduğumuz hisseler olabilir ama bu dönemde en iyisi beklemek. E, nakitteyseniz de elinizdeki hisseleri maliyetlerini ortalamak gerekir. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Muhsin Sadıç Atakule Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nda karın varsa satabilirsin. Karın yoksa beklemeye devam, almaya devam. Hani hocam ben beklemek istemiyorum. A G O'da kârdayım diyen varsa, satmak isteyen varsa orada saygı duyuyoruz inşallah. Ee, A G O'yu karı olanlar elinde çıkarabilir. Karı olmayanlar da inşallah toparla, toparlayacak. Sıkıntı olmasın. Önümüzdeki günlerde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese hayırlı cumalar. Beğenilere basalım lütfen. Görüşmek üzere.